Merhaba arkadaşlar. Bugün yine iki etkinlik ile karşınızdayım. Şöyle birinci etkinliğimiz bu. Şöyle Türkçe'ye çevireyim sayfayı. 7 gün kaldı bu etkinliğin bitmesine. 350 bin dolarlık çekiliş yapacaklarını söylüyorlar. Şöyle göstereyim. Buradan okursunuz ödülleri falan. Katılma yolu 20 adet diyor. Şöyle tek tek bunları yaptıktan sonra gelecek. Şöyle öncelikle Twitter hesabını bağlayayım. Evet, Twitter hesabını bağladık. Şöyle follow diyor, takip et diyor. Takip edelim. Şuradan da onaylayalım. Onaylandı. Şunu retweet yap diyor. Retweet yapalım. Bu gönderiyi. Şöyle bir de beğenelim. Bu arada sayfalarını göstereyim size. 7000 takipçileri var. Yani az çok yeni bir platform diyebilirim. Şöyle tekrar gelelim. Onaylayalım buradan. Discord sunucusuna katıl diyor. Şöyle sayfanın açılması biraz uzun sürdü. Yetkilendir diyelim. Şuradan onaylayalım bunu da. Telegram grubuna katıl diyor. Telegram'a katılalım. Gördüğünüz gibi daha yeni Telegram grubu da. Facebook diyor. YouTube diyor. İşte Instagram, Pinterest. Şöyle web sitesini ziyaret et diyor. Mesela bu kolay bir görev. Bunu yapabiliriz. Şöyle kapatalım. White paper'ımızı oku diyor. Şöyle yapalım. Bunu da kapatalım. Tamam. Buradaki görevleri yaptığımızda bize belirli şeyler veriyor. Bu entry'ler sayesinde çekilişte daha çok şansımız oluyor. Diğer çekilişimize geçelim. Şöyle göstereyim. Bu da Starbank. Bunun daha 28 günü var. Şöyle Türkçe'ye çevireyim. Starbucks 250.000 SBX hediyesi diyor. 250.000 adet SBX veriyorlarmış. Şöyle göstereyim. Bunun görevleri de işte Twitter'dan takip edin, retweet yapın. Bu tarzda görevler. Bunları artık siz kendiniz yaparsınız. Ben linkleri açıklama kısmına paylaşacağım linkleri. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.